Şimdi bir
Pek nasip olmadı. Mısır'ın özünde.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki bu yıl bizim son senemiz.
Evet.
Hepimiz farklı şehirlere ya da kim bilir başka ülkelere gideceğiz. Ama unutmayalım ki biz bu okulun en kalifiye dağcı ekibiyiz. <laughs> Doğayla mücadelede savaşçı ruhumuzu ortaya koyduk. Ama böyle devam edersek eğer yılın belli zamanlarında yine bir arada oluruz.
Nihal süper bir konuşmaydı bebeğim. Ben seni bu yüzden mi seviyorum yoksa?
Abartma istersen Aytuğ. İçimden ne geçiyorsa onu söyledim. Hem arkadaşlar acısıyla tatlısıyla dört koca dönemi beraber geçirdik.
Aynen öyle ya.
Ama biliyorsunuz ki dağcılık çok başka bir şey. Evet. Birimizin canı yine bir diğerimize emanet.
Bu laftan sonra bize söyleyecek bir şey bırakmadın.
Uzatma Aytuğ. Ya birinin grubu motive etmesi gerekiyordu. Bu kez ben yaptım. Bir sonrakinde sizlerden biri eder artık. Of, saat bayağı geç olmuş arkadaşlar. Benim kalkmam lazım. Siz muhabbete devam edersiniz. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Tamamdır o zaman ben de gidiyorum.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Biz muhabbete devam edecek.
Hayırdır kızım? Nerede kaldın? Telefonu da çekmiyor.
Kusura bakma baba ya. Şarjım bitmiş. O yüzden ulaşamamışsındır. Hem benim tontik babam. Benim senden başka kimim var?
Canım benim, kıyamam sana. Ama insanın aklına şeytan çok şeyler sokuyor. İçimdekileri gerçekten engel olamıyorum. Annenle haber alamadığım zaman hep annen aklıma geliyor.
Ya babam. Canım babam. Hiç aklından çıkmıyor değil mi?
Çıkar mı kızım hiç? Tam 32 yıl. Aynı yastığa baş koyduk. Kolay kolay insanın içinden çıkmıyor. Bir anlık çıktı diye düşünelim. Ama o zaman sen aklıma geliyorsun. Şıp diye annenin burnundan düşmüş.
Baba ya. Güldürdüğün gibi illa bir ağlatıyorsun.
Ağlama kızım, bir tanem ağlama. Bak beni de ağlatacaksın. Hadi toparlan da gidelim çarşıya. Üstüne başına bir şeyler alalım.
Ya baba ya. Yarın arkadaşlarla şu kısacık bir Bursa'ya tırmanışa gideceğiz.
Kızım.
Günübirlik son bir tırmanış yapacağız. Bak söz, ondan sonra senle sabahtan akşama kadar gezeceğim. Hem bu sezonun son tırmanışı.
Kızım bu tırmanış, yine mi bu tırmanış? Ya bu tırmanma diye bir şey yok, ne olursun kızım. 2 saat, 2 saat geç kaldığın zaman ben ölüp ölüp diriliyorum. Kaldı ki o taş parçalarına tutunuyorsunuz.
Yok.
Kızım sen de Zeki Bey'in kızı gibi hobi olan satranç oynasan, dantel örsen olmaz mı?
Aman baba ya, sanki ben de evde oturup örgü örecek bir bakar mısın, öyle bir ışık var mı? Ha? Hem ben görüntü olarak anneme benzeyebilirim. Ama huyum paraşütçü komando Ferdi Altıner. Ben senin kızınım baba.
Aman deli kız, aman dikkatli ol.
Dağcı sözü.
<laughs> Dağcı sözüymüş, aman.
Arkadaşlar nerede kaldınız ya? Gören de dünyanın bir ucundan geliyorsunuz sanır. Valla bekle bekle ağaç oldum ha burada.
Kızım biz senin gibi Anadolu yakasında oturmuyoruz ki. İzmir'den buraya 10 dakikaya gelirdim. Köprüde de trafik vardı, anca geldim yani.
İşte o kabusu yaşamamak için erken çıkacaktınız Selim Bey.
Emredersin komutanım, bir daha olmaz.
Bir daha olursa notunuzdan düşerim. Ya da bir daha geç kalan yemek masraflarını ödesin.
Vay bizim Nihal'e bak, bizden daha dakik olduğunu söylüyor. Bundan sonra böyle bir şey olursa yemekler geç kalandan o zaman.
Siz var ya, işin içinde bedava bir şey oldu mu hemen atlarsınız zaten. Ama beni geçeceğinizi sanıyorsanız yanılırsınız. Ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi. Arkadaşlar hava kararmadan birazcık tırmansam gelmek isteyen?
Yok.
Biz gidiyoruz o zaman. Hadi size emanet.
O zaman biz devam edelim müziğe.
Yani sen sesini ver.
Sen ne yaptın? Sattın mı Doblo'yu?
Yok ya, kullanıyorum ben.
Valla bizim enişte.
Nihal! Nihal! Uyan! Uyan Nihal! Nihal! Nihal!
Ne o suratınızdaki acır gibi bakışlar ya? Ha? Beni karşılamaya bir tek siz mi geldiniz? Arkadaşlarım nerede benim? Okuldaki arkadaşlarım nerede? Sevgilim nerede ya? Sevgilim olacak adam nerede söylesenize? Yani ben herhangi bir uzvumu kaybettiğim zaman... Ha? Neyse ya. Hepinize teşekkür ederim. Baba.
Efendim kızım?
Yük olmazsam lütfen beni götürür müsün?
Ne demek yük olmak kızım? Öyle şey olur mu? Çocuklar siz de kusura bakmayın ha. Alo, iyi akşamlar. Ben çok güzel bir bilgisayar istiyorum. Böyle internetli internetli. Tamam, adresi de vereyim. Ha, bu arada ustayı da birlikte gönderirseniz çok iyi olur. Kurması için. Çok makbule geçer vallahi. Çok istiyorum. Hadi görüşmek üzere.
Amcacığım benim işim tamam. Ablamız uyandığında bir tek düğmeye basacak. Gerisini kendi biliyordur zaten.
Tamam oğlum. Aslında şeyden korkuyor. Bilgisayarı çaldırdığı için ondan sonra bir daha çaldıracakmış bir fobiler başladı. Bunu istemiyordu aslında. Ama güzel oldu. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Amca yanlış anlamazsan bir şey soracağım da abla doğuştan mı yoksa?
Ustacığım, sakınan göze çöp batar. Biz bu işi uzatmayalım en iyisi. Zaten duyarsa da üzülür. Al şunu bakayım.
Yok amca, zaten hakkım olanı aldım.
Olur mu öyle şey? Zaten o patrona gidiyor. Bu da senin hakkın. Al evladım.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hadi hayırlı işler evladım.
Eyvallah.
Nihal,
Efendim?
bir saatliğine ben emekli maaşımı çekmeye gidiyorum kızım. İstediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Sadece yol istiyorum.
Emret komutanım. Sen iyisin değil mi?
İyiyim, iyi, çok iyiyim hem de. Hiç bu kadar iyi olmamıştım.
Oh ne güzel.
Baba,
Efendim kızım.
seni seviyorum.
Kızım, Nihal. Nihal ne oldu sana? Seni ben sağlam bıraktım, şimdi ne oldu kızım?
Karlos'un sandalyeyi gördüm ve sakat olduğumu öğrendim.
Aman kızım be, önemli değil. Yoksa sana başka bir şey mi söyledi?
Baba, yüzündeki şaşkın ifade gözümün önünden gitmiyor.
Aman be kızım, bunun için miydi bütün dert? İnterneti peki niye oğlanın üstüne kapattın? Af.
Yavaş kızım.
Beni resimlerdeki gibi sanıyordum.
Kızım sen öyle düşünüyor olabilirsin. Sana kötü bir şey mi söyledi peki? Niye üzüyorsun kendini bu kadar? Belki senin üstü kuruntundur. Üzülecek hiçbir şey yok.
Baba, iyi ki varsın.
Efendim kızım. İyi ki sen de varsın kızım. Yaşama sevincim. Bir tane. İyi ki sen de varsın.
Aslında sanırım benim hüsnü kuruntumdu. Ya ben insanlar bana acısın istemiyorum. Baba, birazcık yalnız kalabilir miyim lütfen?
Tabii ki kalabilirsin. Güzelim benim. Ama hiçbir gün seni yalnız bırakmayacağım. Bunu bil. Canım benim.
Canım benim. Ne olur beni affet. Ne olur affet beni.
Affetmek mi? Sen beni affedebilecek misin?
Sen benim her şeyimsin. Bütün eşeklik bende. Sen affedilecek ne yaptın ki?
Estağfurullah yavrum.
Baba.
Evladım. Gel bakayım bir saniye bana. Evladım, sen engelli bir kadınla birlikte olabilecek misin?
Ferdi amca, ben öyle kötü biri değilim. Zaten onları düşünseydim şu an senin karşında olmazdım. Bu soruyu bana sormazdın. Nihal benim için çok önemli. Ya benim için temiz bir kalp o. Ben onda kendimi görüyorum. Ben kızımızı çok seviyorum. Ne olur bize destek verin. Bu engelleri hep beraber aşalım.
Aferin evladım. Senin heyecanını çok iyi anladım. Gel benim evladım ol.
Yaşam boyu yürüdüm, seni gördüm, vuruldum. Mecnun'u sende buldum, neredesin sevdum?
Sevdaliyim, sevdali, dünya fani, sen fani. Sevmek neye yaradı?
Sen ayrısın ben ayrı.
Sen ayrısın, ben ayrı.
Hayatım, şimdi sana harika bir sürprizim var. Seni öyle bir yere getireceğim ki hayal bile edemezsin.
Elveda. Kara gözlerin kara açtı bağrıma yara. Ha bu yalan dünyada gene bize elveda. Oy hoy sevdaliyim, sevdali, dünya fani, sen fani. Sevmek neye yaradı, sen ayrısın ben ayrı. Sevdaliyim, sevdali, dünya fani, sen fani. Sevmek neye yaradı, sen ayrısın ben ayrı. Sevdaliyim, sevdali, dünya fani, sen fani. Sevmek neye yaradı, sen ayrısın ben ayrı.
Babacığım, sen haksızdın. Sakınan göze çöp batmamış. Ben senin dualarınla hayatta kalmışım.
Tam oldu derken her şey, hayat oldu derbeder. Sevda denilen o şey bize gelmezmiş meğer.
Tam oldu derken her şey, hayat oldu derbeder. Sevda denilen o şey Bize gelmezmiş meğer.
Sevdaliyim, sevdali, dünya fani, sen fani, sevmek neye yaradı?